Cenab-ı Hak açıkça ifade etmiş. Sizi biraz canınızdan, biraz malınızdan imtihan edeceğim diyor. Bugün virüs var, ertesi gün deprem var, başka bir gün başka bir şey var. Ha, hiçbir şey yoksa yine ölüm var. Muhakkak ve mutlaka istikbalde ayrılıklar var, musibetler var, felaketler var. Var, bunlar insanın imtihanı için var. Biz şimdi imtihana girdik, sınava girdik. Sınavda önümüze sorular çıktı desek ya bunlar nereden çıktı? E ne bekliyordun sınavda, imtihanda ne çıkmasını bekliyordun? Yemek mi çıksın, oyuncak mı çıksın, eğlence mi çıksın? İmtihanda ne yapar? İmtihanda soru çıkar, sorun çıkar. Bu sorunlar, bu sorular her birimizin imtihanı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Salavat getirmek de Resulullah aleyhissalatu vesselama bir davetiye çıkarmak, aynı zamanda onun manevi ziyafetine icabet etmek, manevi davetine icabet etmek, onun feyzinden, bereketinden istifade etmek için adeta bir anahtar, o kapıyı açıp içeri girmek için. Altıncı deva. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim. Şimdi hastalık, şimdi musibet, şimdi virüs şu anda insanlığı ve ağızlarımızın tadını kaçırdı, dünya zevklerimizi elimizden aldı. Adeta bütün eğlence merkezleri durdu, alışveriş merkezleri kapandı. Ne oldu? Sessiz bir ölüm var. Her tarafta bir sessizlik, şehirler terk edilmiş harabeler gibi oldu. Ne oldu şimdi? Bakın, gözle görünmeyen bir virüs insanlığın ağzının tadını kaçırdı mı? Netice nedir bakın şimdi? Nasıl büyük bir mesaj var burada. Adeta Allah'ın bir ayeti gibi indi insanlığın üzerine. altı bin altı yüz altmış altı ayet inmişti. Değil mi? İnsanları ikaz için, insanlar uyanamadı. Şimdi bir ayet daha iniverdi. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ayetleri ikiye ayrılıyor. Bir kelam sıfatından gelen ayetleri, Kur'an'daki ayetler. Bir de tekvin sıfatından gelen ayetleri var ki o da Cenab-ı Hakk'ın harflerle değil de cisimlerle yazdığı, icraatıyla yazdığı, muamelatıyla yazdığı ayetlerdir ki iş ve icraatları her biri birer mesajdır, birer ayettir. Bir ayet indi insanlığa. Bu ayet insanlığı uyandırdı, ikaz etti, irşad etti. Müslümanı gayrimüslimi, aslında her kesimi birden uyandıran bir ayet oldu bu. Diyor ki, ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim. Bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zevalin rüzgarları esmeseydi ve musibetli fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı, ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım, ağlayacaktım.
Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak, o bizi kovmadan biz bu hastalıklar ikazatıyla, bu musibetlerin, bu virüslerin ikazatıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Allah Allah, ne müthiş bir ifade ya. Tekrar okuyacağım. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim, şu musibetten, şu koronadan, şu virüsten acı çeken, ızdırap çeken kardeşim. Çünkü bütün zevklerimizi kaybettirdi. Keyfimizi elimizden aldı. Dünya zevklerimize adeta ne yaptı? Bir bomba gibi düştü. Eğlence merkezlerini kapattı. Alışveriş merkezlerini kapattı. İnsanlığı uyutacak ve uyuşturacak her şeyi adeta elinden aldı. Artık uyuşturucu mevsimi bitti. Artık uyumak yeter. Artık uyandırmak için bir ayet indi insanlığın üzerine. Virüs diye bir ayet, korona diye bir ayet. Bakın diyor ki bu dünya eğer daimi olsaydı, yani sen bu dünya zevklerini kaybettiğine, şu anda kendi nefsini eğlendirecek, dünyanı şenlendirecek, alemini keyiflendirecek zevkleri kaybettiğine üzülme. Neden üzülme biliyor musun? Üzülecek bir şey yok çünkü. Kaybettiklerinin hiçbiri kayıp sayılmaz. Neden? Çünkü eğer bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı, yani biz bu dünyada ebedi kalacak olsaydık, dünyamızı daraltan, dünyamızın başına gelen bu hadiseler, keyfimizi kaçıran, ağzımızın tadını bozan bu hadiseler eğer daimi olsaydı, devam edecek olsaydı, o zaman üzülelim, oturalım, beraber ağlayalım, beraber dizimizi dövelim, ne olacak bu iş diye merak edelim. Ama öyle bir şey yok. Ne diyor bakın, eğer bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zevalin rüzgarları esmeseydi ve musibetli, fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı, ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. İstikbalde bugün virüs var, ertesi gün deprem var, başka bir gün başka bir şey var. Ha, hiçbir şey yoksa yine ölüm var. Muhakkak ve mutlaka istikbalde ayrılıklar var, musibetler var, felaketler var. Var, bunlar insanın imtihanı için var. Cenab-ı Hak açıkça ifade etmiş. Sizi biraz canınızdan, biraz malınızdan imtihan edeceğim diyor. Biz şimdi imtihana girdik, sınava girdik. Sınavda önümüze sorular çıktı desek ya bunlar nereden çıktı? E ne bekliyordun sınavda, imtihanda ne çıkmasını bekliyordun? Yemek mi çıksın, oyuncak mı çıksın, eğlence mi çıksın? Sınavda değil mi? İmtihanda ne yapar? İmtihanda soru çıkar, sorun çıkar. Bu sorunlar, bu sorular her birimizin imtihanı. Cenab-ı Hak bize hani öğretmen önce ne yapar? beş ay, altı ay, üç ay, beş ay neyse dersleri anlatır, kitapları verir, çalışın der, ısrar eder, teklif eder, çağırır, davet eder. Arkasından Bakalım ne kadar okudular, ne kadar kulak verdiler, ne kadar anladılar, ne kadar gayret ettiler diye bizi imtihana çeker. Şimdi Cenab-ı Hak Kur'an'ı indirdi, peygamber gönderdi, ikaz eden bir sürü ayetleri gönderdi. Hadiseler, olaylar, değil mi? Başımıza gelen meseleler her biri birer dersti bizim için. Bakalım dersimize ne kadar çalıştık, şimdi bir imtihan gönderdi. Bakalım hadiselerin Allah'tan geldiğini, her şeyin onun elinde olduğunu, ondan gelen her şeyin güzel olduğunu ne kadar anlayabildik? Şimdi imtihan zamanı. Şimdi notlar alınacak. Şimdi derecemiz, mertebemiz, numaramız belli olacak. Öyleyse böyle bir imtihan bizi bekliyor. Şu imtihanı da alnımızın akıyla geçmek, şu imtihandan geçer not almak, şu imtihandan ebedi hayatımızı güzelleştirecek bir vaziyette geçmek, İnşallah Kur'an'ı ve Kur'an'ın hakikatlarını hakkıyla anlamaya bağlı. Şimdi öyle bir imtihan ki arkadaş, bu imtihanı gel de kazanmaya. Kopya çekmek serbest. İşte kitap defter serbest. Kopya verene ve kopya çekene sevap yazılıyor. Böyle bir imtihan ya. Şu anda birbirimize kopya veriyoruz. Gelin bu imtihanı hep beraber isyansız, gelin bu imtihanı hep beraber şükrederek, sabrederek, şu krizi fırsata çevirerek, hayatımızı güzelleştirecek mesajları şu virüsten alarak geçirelim bu imtihanı da inşallah ahirette bize ebedi şefaatçi olsun. İnşallah. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak, biz ne kadar ayak diresek de, gitmek istemesek de feryadımızdan, çığlıklarımızdan kulağını kapayacak. O bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklar ikazatıyla, şu musibetin, şu krizin, şu virüsün ikazıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Başka yerde Mesnevi Nuriye'de bununla ilgili çok güzel bir ifade var. Diyor ki dört şey için dünyayı kesben değil kalben terk etmek lazımdır. Dört sebepten dolayı. Birincisi dünyadaki her şeyin akıbetinin fani oluşu. İkincisi dünyalıkların hiçbir şekilde bize ahirette fayda vermeyişi falan. Böyle dört tane mevzuyu anlatıyor. Asıl oradaki mesaj kesben değil de kalben terk etmek. Şimdi diyor ki yani dünyanın içine girin, dünyaya çalışın, dünyalıkları elde edin. Ehli dünyadan daha ciddi bir şekilde dünyaya, sebeplere dört elle sarılın ama asla kalbinize ne yapmayın? Koymayın. Şimdi kalben terk etmek ne demek? Nereden belli olur bizim kalben terk edip etmediğimiz?
Kalben terk edip etmediğimizin göstergesi şuymuş. Yani bizim kalben bütün kuvvetimizle dünyaya yapışıp yapışmadığımızın gösterge, göstergesi, alameti şuymuş. Siz bir şeye yapışsanız, ne kadar şiddetli tutar yapışırsanız o kadar sizin elinizden almak zor olur. Bütün kuvvetinizle yapıştıysanız hatta kollarınız kopar da yine bırakmazsınız. Şimdi düşünün, bizim de şu dünyaya yapışıp yapışmadığımız, şu dünyaya tapulanıp tapulanmadığımız, kalbimize koyup koymadığımızın göstergesi ayrılırken, ayrılık ihtimalini düşünürken, dünyalıklar elimizden çıkıp giderken arkasından feryadımız, figanımız, arkasından canımızın yanışı bizim kalbimizin ta ortasına dünyayı ve dünyalıkları koyduğumuzun alametiymiş. Öyleyse aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına, dünya işlerinden kazandığına mesrur ve ne de kaybettiğine mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulaklarının üstünde tulu etmeye başlamış. Yavaş yavaş beyazlar. Hani önce şafak vakti böyle yavaş yavaş güneşin beyazlıkları, ışıkları görünür de arkasından güneş bütün haşmetiyle doğar ya. Ölümün de habercileri var, alametleri var, kıvılcımları var. Beyaz kıllar başının, değil mi, kulaklarının üstünde tulu etmiş. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar, virüsler, değil mi, hastalıklar, kanserler ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan diyor. Şimdi sekerat zaten uyandıracak. Sekeratta herkesin gözü fal taşı gibi açılacak. Hakikatler bütün çıplaklığıyla, dünya bütün faniliğiyle gözünün önüne gelecek ama iş işten geçmiş olacak. Öyleyse ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyanmak için birbirimizi ikaz etmek, birbirimizi silkelemek, Kur'ani ikazlarla, irşatlarla birbirimizin kulaklarını çınlatmamız gerekiyor. Bu derslerin sebebi de bu. Şimdi birisi Instagram'dan yazmış da ama niçin diyor. Niye yapıyorsunuz bunları? <laughs> Yani şimdi enteresan bir şey. Mektubatta bir ifade geçiyor da diyor ki yolculara diyor seyahat için pasaport vermek bir vazife olduğu gibi ebedi hayat yolcularına da, ebedi saadet yolcularına da, ahiret yolcularına da bir pasaport varakası olan imana vesile olmak, iman vermek, hidayet vermek de aynı onun gibi bir vesiledir diyor. Buradan pasaportu olmayan değil mi? Diyelim Umre'ye gitse giremiyor. Suud almıyor. Diyor ki pasaportun yok senin. Pasaportsuz giremezsin. Ebedi cennetin pasaportu olan imanı temin etmek, insanlara hidayet hakikatlerini ulaştırmak. Bırakın ahiretteki cenneti, şu dünyada, hele şu zamanda, hele şu içinde bulunduğumuz günlerde insanları psikolojik sıkıntılardan, manevi cehennemlerden, korkulardan, fobilerden kurtaran şu iman hakikatlarını bilmek, bildirmek, şu dünyadaki manevi cehennemden çıkarıp da manen, kalben, ruhen manevi bir cennet içine koymak için şu iman hakikatlarını insanlara ulaştırmak, şu ilaçları insanlığın hastalığına merhem diye sürmek en büyük vazife değil mi Allah aşkına? Demek hakikati bilmeyince insan sadece dünyalık dünyayı değerlendirince bakıyor ki ya bunların okudukları benim bir işime yaramaz. Bana herhangi bir kar getirmez, para getirmez, araba olmaz, ev olmaz, yenmez, içilmez. Sadece hayvani ve nefsani olaya bakınca onun bir işine yaramaz diye düşünüyor. Halbuki hakikat öyle değil. Sen sadece yemekten, içmekten, eğlenmekten, gezmekten zevk alabilen bir hayvan değilsin. Senin içinde bir ruh var. Sen o ruhtan ibaretsin. Ve ruhun sadece anı yaşamıyor. Bir de neyi var? Ruhun istikbali var. İstikbaldeki hadiseleri aydınlatman gerekiyor bu hayattan lezzet alması için. Geçmişi var. Geçmişi aydınlatman gerekiyor. Ancak vahyin projektörüyle aydınlanan istikbal, ancak vahyin projektörüyle aydınlanan geçmiş arasında insan şu anı yaşarken lezzet alabilir. Yani olayların, meselelerin, hadiselerin hakikatini görmek. Şimdi şu virüs geliyor, serseri mayın gibi. Ne olacak? Şimdi diyelim şöyle bir yolun kenarında otursanız, baksanız ki yukarıdan bir araba geliyor. Biri dese ki kulağınıza fısıldasa, ya bu yukarıdan gelen araba var ya, e, içinde şoför yokmuş, kaptan yokmuş, freni boşalmış geliyor. Ne yaparsınız? Halbuki içinde şoför var. Siz bilmiyorsunuz şoförün varlığını. Siz şoförünü görmediğiniz için uzaktan yok zannediyorsunuz. Hemen kaçacak delik ararsınız değil mi? Ama nereye girsem de bana çarpmasa diye. Halbuki bilseniz onun içinde bir kaptan var, aklı başında. O yolundan gider, bana çarpmaz, yolun kenarında kemali rahatla oturursunuz. Aynı onun gibi. Şimdi şu virüs geliyor, freni boşalmış geliyor, insanlığın üzerine doğru geliyor. Acaba nereye çarpacak? Kaçacak delik ararsınız ve arıyoruz. Öyleyse onun bir kaptanı var. Onun dizginini elinde tutan bir zat var. Bir Allah var. Beni yaratan da o, yaşatan da o. Eğer o arzu ettiyse, eğer benim değil mi hayatıma son verdiyse, eğer bana tanıdığı mühlet bittiyse, imtihan bittiyse zaten o virüs de çarpmasa başka bir şey çarpar. Bizim yeğen diyor, korona çarpmazsa diyor Corolla çarpar. <laughs> Toyota Corolla çarpar ama bir şekilde ne yapar? Bir şekilde alır götürür. Öyleyse demek her şeyin onun iradesinde, onun kontrolünde olduğunu bilen insan gayet rahat. Maddi tedbirler zaten Allah'ın emri. Cenab-ı Hak şu sebepler dünyasında yaşadığımız için tedbir almayı bize emretmiş. Onları fiili dua olarak kabul ediyor. Ama maddi tedbirleri aldıktan sonra hala koronadan korkuyor, hala virüsten korkuyorsa insan, öyleyse o virüsün dizginlerinin Allah'ın elinde olduğuna ait imanı tam değil. İtikadında problem var demektir. Çünkü korkular da nedir? İman zafiyetinin neticesidir. Her hakiki hasenat gibi Cesaretin dahi menbaı imandır, Cenab-ı Hakk'a olan itikattır. Şimdi niye? Çünkü her şeyin dizgini onun elinde olduğunu bilince insan korkudan o zaman kurtuluyor. Her hakiki seyyiat gibi cebanetin, korkaklığın dahi menbaı dalalettir, itikatsızlıktır, karanlıktır, meçhul. Nereye gidecek bu? Acaba yarın ne olacak? Kaça katlanacak? Kıyamet mi bu? Dünyayı silip süpürecek mi? Ne olacak bu işin sonu diye herkes böyle telaşla, tereddütle, korkuyla titrerken Kur'an insana ışık tutuyor. Her şey ilahi irade altında. Öyleyse değil mi? Kadere iman eden kederden emin olur.